Herkese hayırlı akşamlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız canlarım benim? Şöyle mutfakta bugün ne yapıyorum değerli takipçilerim? Bugün pudingli pasta yapacağım. Şöyle sütlerimi, petibör püsküvümü, kakaolu püsküvüden yapacağım arkadaşlar. 2 adet de puding aldım. Şöyle gördüğünüz gibi. Sizler nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Evet arkadaşlar, biz Rümeysa ile Havuzlar Parkı'na gittik. Rümeysa mısır yapmış. Ben de çiğ köfte yapmıştım. Çayımızı da orada güzelce içtik. Poyraz'ı birazcık oynadı. Bir saat kadar. Ondan sonra evimize geldik arkadaşlar. Eşi Nisa saat 7'de geldi. Onu almaya gittik ablasıyla. Şöyle. Dedim ki çocuklara şöyle pudingli pasta yapalım. Yaparken de vlog başlatayım istedim. Yemeklerimi yapmıştım. Kabak yemeği yapmıştım arkadaşlar. Söylemiştim. Şeftali hoşafı yaptım. Rabia çok seviyor şeftali hoşafını. Ona da şeftali hoşafı yaptım. Şöyle yapalım. Şöyle. Bugün elim yüzüm yanıyor arkadaşlar. Niye böyle oldu bilmiyorum. Şöyle bir ateş basıyor elim yüzüme bugün. Şöyle. Burayı puding döktük. Nasıl oldu bu? Döktük. Şöyle.
Rabia işten geldi. Ecrin Çanakkale'den geldi. İçeriye odalarına girdiler arkadaşlar. Mutfak yine bende. Yine bana kaldı. Yine mutfakta görüyorsunuz beni. Şalvarımı hiç değiştirmedim. Parka da böyle şalvarla gittim arkadaşlar. Şöyle pudingimiz güzelce olsun. Pastamızı da yapalım. Soğuması için bırakalım. Rabia parka gidecek, Havuzlar Parkı'na arkadaşlarıyla. O götürecek bunu. Burada böyle hoşafım var. Şeftali hoşafı. Burada da kabak yemeğim var. Yaz yemeği arkadaşlar. Sarımsaklı yoğurtla güzelce afiyetle yesinler. Ben de yoruldum bugün. Sabah kalktım kalkalı hiç durmadım daha arkadaşlar. Okuluydu, çarşısıydı, temizliğiydi, havuzlar parkıydı, geri okuluydu. İki kere marketiydi derken çok yoruldum bugün. Şöyle. Bunu da çocuğum istediği için, çünkü Rabiş'e çiğ köfte kalmadı arkadaşlar. O yüzden ona da pasta yapalım dedim. Şöyle. Çikolatalı pastayı petibör siyah kakaolu püsküviyle daha güzel oluyor arkadaşlar. Denemek isterseniz bu şekilde deneyin. Şöyle. Şöyle yaptık. Tam şöyle ortadan keselim. Şöyle 3 paket bisküvi arkadaşlar, gördüğünüz gibi anca yeter. 2 adet puding, 3 tane bisküviden anca yetiyor ve çıkarıyor bir şeyi, borcamı. Şöyle hemen.
Kaynamaya az kaldı. Birazdan koyulaşacak. Saat şu anda 8 arkadaşlar. Şimdi hafiften koyulaşıyor. Ben çöplerimi bir atayım. İşte buradaki çöplerimi ise tuvalet bozukluğu olmasın arkadaşlar. Siz de laf etmeyin. Çöpü lavabonun içinde diye.
Artık her şey sorun olabiliyor videolarda. O yüzden şöyle yapalım. Ecrin çiğ köftesini yemiş arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Öğretmenleriyle birlikte sevmişler. Çiğ köfteyi ben de seviyorum. Bence tam bir yaz menüsü. Çiğ köfte, mercimek köftesi, kısır. Bunlar tam böyle yaz için ideal atıştırmalıklar. Ama erkekler sevmiyor arkadaşlar. Benim eşim çok sevmiyor onları. Sadece böyle bir iki tane alıyor. Başka yok. O konuda şey değil. Bakalım. Pudingim tutmuş altı arkadaşlar. Puding olmuş. Şöyle karıştıralım. Evet. Birazcık videomu yaklaştırayım. Siz de yakından izleyin. Şöyle. Sonra şey yapmayın. Fatma Hanım işte görmüyoruz yaptığınızı diye. Şöyle yapalım. Elimden geldiği kadar şöyle yapmaya çalışıyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle alt tabanına şöyle puding yayalım ki alt tabanı da çikolatalı olsun. Kesildiği zaman sade püsküvi görüntüsü çıkmasın ortaya. Şöyle. Bugün elim yüzüm yanıyor gerçekten. Acaba hasta mı olacağım? Şöyle mi döndürseydim ki? Evet şöyle. Üçer tane. Çocukların sevdiği şekilde istediklerini yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çocuklar böyle şeyleri seviyor. Sizin çocuklarınız da seviyordur. Yani şerbetli tatlıyı çocuklar sevmiyor. Hepimiz biliyoruz onu. Şöyle, burayı da böyle yarım.
Özellikle kahveyle çok güzel oluyor. Bu bisküvi pastası. Denediniz mi bilmiyorum Nescafe ile. Tavsiye ederim. Yaparsanız Nescafe'nin yanında sunum yaparsanız. Annemle konuştum arkadaşlar. Aksaray ile Gülpınar kasabasında dün motosiklet kazası olmuş. Kötü sonuçlanmış. Motosiklet süren gencimiz vefat etmiş. Buradan ailesinin, yakınlarının.
Anne. Şeye bassana.
Neye basayım anne?
Çaycıya.
Başsağlığı diliyorum. Tanıdık birisi, tanıdığım birisi yani ailesi. Rabbim sabır versin. 25 yaşında hayata gözlerini yummuş arkadaşlar. İşte motosiklet de çok tehlikeli. İki de çocuğu kalmış geride eşiyle birlikte. Ölüm anlık, nefes aldığımız kadar yakın arkadaşlar. Bir nefes gibi. O yüzden işte dünya malının hiçbir anlamı, hiçbir hükmü yok. 600 milyara motor almış. Daha yeni almışmış altındaki motoru. Ama o motor ona ölüm getirmiş işte arkadaşlar. Tabii ki her şey Rabbimden, onun vadesi, onun kaderi o şekilde yazılmış. Biz Rabbimden daha iyisini bilemeyiz. Bizi dünyaya nasıl getirdiyse o şekilde de teslim alacak bizi arkadaşlar. O yüzden insanların sınavları oluyor hayatta. Bu sınavda onların sınavı da o şekil. Herkese Rabbim ayrı ayrı sınavlar veriyor ki kullarını deniyor. Acaba kullarım isyan edecek mi? Kullarım karşı gelecek mi? Tabii ki ne gelirse Rabbimden, boynumuz kıldan ince arkadaşlar. Sadece sabır.
Kolay değil tabii ki. Buradan konuşmak, oradan konuşmak ve herkese kolay gelebilir ama ailesi için çok zordur. Biz Rüzgar'ı kaybettiğimizde de telefonda herkes bir şey söylüyordu ama bizim hiçbir şekilde kulağımıza girmiyordu. Çünkü yaşayan için kolay değil arkadaşlar. Zor. Nasıl çocuklarımız için bir şeyler yapıyoruz, onlar sevinsin diye. İşte kaybıyla da o şekilde üzülüyor insanoğlu. Hiçbir şey evlatlarımızdan değerli değil bu hayatta arkadaşlar. İnsanın evladı kadar hiçbir şeyin değeri yok. Ne mülkün, ne paranın, ne eşyanın en değerli olan şey evlat. Evladına bir şey olduğu zaman bütün dalların, budakların kırılmış oluyor hayatta. Anneler günü de geliyor, yaklaştı. Yani o anneye de çok zor. Bayram geliyor, bayram çok zor. Kolay değil. Ne diyelim ki Rabbim bol bol sabır nasip etsin. Mekanını cennet etsin, eylesin. Şöyle kaç kaldı? 2, 4, 6, 3, 6, 9. Yetmeyecek o. Bu da kalsın. Şöyle.
Gidiyor musunuz Rabiş?
Hı hı.
Sıkı giyinseydin.
Kazak giyeyim, üstüme de hırka giyeyim.
Biz de gidecek. Ablan da yazmış da. Fadime yenge aradı. Annemle konuşurken. Ben aradım onu. Başkasıyla konuşuyordu.
Ağrı kesici içtim, dişim ağrıyordu.
Gene mi?
Bir yerden hava mı alıyor desem almıyor.
Antibiyotiğini de içtin.
İçtim.
Soğukta da şey yap. Dikkat et.
Bir de yatarken ağrı kesici içerim.
Hı hı. O antibiyotiğin 3. günü olsa belki şey yapar, rahatlar. Bir şey olmaz. Geçir. Şöyle. Gördüğünüz gibi değerli takipçilerim. Gözüküyor mu Rabia? Bisküvi pastamız çocuklar için hazır. Birazcık soğusun. Soğuduktan sonra üzerine Hindistan cevizi atacağım. Şimdi sıcak arkadaşlar. Onu atarsam içine çöküyor. Soğuması gerekiyor. Çocuklarıma afiyet olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.